Özgürlük yürüyüşünün ikinci gününün sonundayız. Bugün Samandağ bitirdik. Samandağ sınırında Arsuz'a girmek üzereyiz. Bugün de başka zorluklarla uğraştık. Dün yağmurla uğraşmıştık. Bugün dünkü yağmurun yarattığı etkiyle yol boyu heyelan nedeniyle kapanmalar vardı. Taşlar yolu kapatıyordu. O zorluklar nedeniyle biraz kısa tutmak zorunda kaldık planladığımızdan. Ama yürüyüşe devam ediyoruz. Sabah öncelikli olarak Hatay'ın sorunlarını konuşalım demiştim ve gerçekten küçücük bir yağmurdan sonra Hatay'da hayatın nasıl felç hale geldiğini, insanların sorunlarının katmerleştiğini bir kez daha haykırmak istemiştim. Bugün gün içinde görüştüğümüz arkadaşlardan aldığımız önemli bilgiler var. Hala pek çok çadır kentte yaşamak zorunda kalan yurttaşımızın geleceğinin ne olacağı belirsiz. Dolayısıyla bir kere onlar adına bir çağrı yapmak gerekiyor. 8. ay bitmek üzere çadır kentlerdeki hayatın sona ermesi gerekiyor. Artık insanların geleceğini görmesi gerekiyor. Özellikle öğrenci arkadaşlarımızın şikayetleri var. İskenderun'da teknik üniversitede öğrencilere yurt olmadığı için çadırlar kalacak yer olarak gösteriliyor. Bu vesileyle Hatay'ın yeniden inşası konusunda en temel problemlerden bir tanesinin burada herkesin Hatay'ın demografisinin de bozulmayacağı bir biçimde insanca yaşayabileceği konutlara sahip olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ama sadece Hatay değil kuşkusuz meselemiz. Buradan ülkenin dört bir yanındaki bütün yurttaşlarımıza da Hataylılar adına bir çağrı yapmak istiyoruz. Gelin hep beraber Hataylıların yaşadıkları sorunları yüksek sesle dile getirelim. Hatay'la dayanışmamızı gösterelim. Ama biliyoruz ki pek çok yurttaşımız da bir taraftan deprem korkusuyla, bir taraftan artan kiralar nedeniyle aslında Hatay'da yaşayan yurttaşlarımız da aynı sorunları, aynı dertleri yaşıyorlar. Pek çoğu kiramızı nasıl ödeyeceğiz derdini yaşıyor. Bir kısmı yüksek kiraları ödemeyi göze alamadığı için depremde yaşadığımız herhangi bir felakette hayatını kaybetme riskiyle, kendi çoluğunu çocuğunu kaybetme riskiyle güvensiz konutlarda yaşamaya devam ediyor. Oysa birilerinin yüzlerce, binlerce evi varken, buradan milyonlarca lira kar elde ederken, servetlerine servet katarken insanların geleceklerini güven içerisinde olmadığını bildikleri, yarın başlarına ne geleceklerinden kaygılı oldukları evlerde yaşamak zorunda bırakılması ya da evsiz kalması kabul edilebilir bir şey değil. O yüzden Hatay'dan bugün yapacağımız çağrı tüm yurttaşlarımızadır. Gelin hep beraber Hataylıların sorunlarına sahip çıkalım. Hatay'ı dayanışmamızla güçlendirelim ve hepimizin eşit, özgür, insanca yaşayacağı bir ülkeyi kurma mücadelesine Hatay'dan hep beraber güç verelim.